Hazal Kaya, İbrahim Selim'in programına konuk olmuş. Eşi Ali Atay'la nasıl tanıştığını anlatıyor. Konu benim tarafa geliyor. Nereye? Biliyorsunuz ki ben bir Aşk-ı Memnu bağımlısıyım.
Evet.
Herhalde bir 200. kez izledim. Aşk-ı Memnu'da favori karakterini açıklamış. Sizin de vardır kesin. Size de soracağım. Ama önce haberi izleyelim.
Onun evine gitmiştim bu senaryo toplantısı için. Hani kalabalık bir ekip işte yapımdan birileri var filandan bir tanesi burada bizi tanıştıran Hande, Firdevs Yöreoğlu. Kraliçe ya, hep haklı, hep doğru söylüyor.
Evet, evin küçük kızı Firdevs diyor. Sizlerden alalım. Gülşen'e göre hepsi favorisi. Her tekrarında değişiyor.
Aa, tabii, tabii.
Ben Zerrin Tekindor.
Matmazel.
Evet.
Matmazel.
Ben yani diziyi izlemedim, kitabını okumuştum daha önce. O yüzden oradan beri
Diziyi 200 kere izleyen Gülşen Yüksel Sat'la <laughs> hiç izlemeyen Yunus Günçe karşı karşıya. Nasıl bir tezat?
Görüyorum ve arttırıyorum.
Ben...
Bütün bölümlerini izleyip finalini izlemeyen bir Işık Selin.
Ay hepiniz birbirinizden ilginçsiniz.
olacak iş değil.
Vallahi.
Sen Nihal'in kardeşi dedin.
Evet.
Bülent.
Bir de Katya Yılan.
Benim favori karakterim Bihter.
Bihter.
Haliyle.
Ama en sinir olduklarımı sorarsanız başta Nihal geliyor.
Tabii ki.
Onu Beşir takip ediyor.
Beşir aldı.
Üçüncü sıraya da Cemile'yi koydum mu tamam, bitti benim listem.
Beşir de vardı, doğru.
<laughs> Beşir.
Beşir aşırı sempatik. Canım Beşir'e
Ne güzel.
Yalnız bir şey söyleyelim.
söylenecek laf yok.
Hazal Kaya'nın İbrahim Selim'deki görüntüsü bir gelsin.
Şahane.
Hazal,
Gerçekten.
Çok güzelleşmiş.
Hazal ışık
Şahane.
Bir de tavrı da çok güzel.
saçıyorsun.
Bu rahatlığı, kendine olan güveni, oturuşu, bakışı falan böyle bir olgunluk var ve yani başka bir yere gelmiş kafa olarak da.
Zaten güzel bir kadındı.
Keyfi yerinde,
Çok
Evet.
yetenekli.
Anne olduktan sonra
daha güzel olmuş. Evet.
Evet.
çok daha güzelleşti.
Evlilik, mutluluk, annelik hepsi bir araya
Eşini de çok seviyoruz. Ali Atay.
Evet.
gelmiş.
Çok seviyoruz.
Yalnız böyle her şeyi işte sirkeli sulara batırmak, sirkeyle yıkanmak, onu bunu yakarım diyor nazara karşı. Bu kadar takıntılı olduğunu bilmezdik.
Bilmiyoruz.
Mesela benim eşim hiç takıntı yok, öyle bir şey.
Ama
Takıntısı yoktur. Yani mesela yani alarmını mesela saatin alarmını kuracak.
İyi dalga geçiyorsun, anladım.
Mesela 7.03'e kurar mesela. 2'ye kurduramazsın ya da 4'e.
niye?
Tek sayı olacak o.
Evet, tek sayılara.
Öyle.
Aa,
Benim de çift sayılara karşı var bir şey.
Bütün listem öyle.
ben de çift sayı takıntım var.
Ha, hatta ikiyi takarım hayatıma.
Yani işte
O da öyle, iki zaten.
öyle bilmiyorum. Yani 8'de uyanacaksam 8'e kuramıyorum. Ya o 7.59 ya 8.01 olacak. O şekilde.
Benim takıntım var mı? Vardır da şu an aklıma gelmiyor. Aklıma gelince ben kendim söylerim zaten de. Ya da o kadar çok ki
Var var.
Sen o zaman pazara gittiğinde 2 kilo diyemiyorsun.
artık takıntı olarak algılamıyorum.
1,5 kilo mu diyorsun?
Ya onda hiçbir problem yok. Alarm kurarken var sadece.
Var.
Nedenini ben de bilmiyorum.
İlginç.
Biraz biraz takıntılıyız.
Her sabah ada çayı yakarız evde biz de.
Yalnız öyle her
Evet,
Tabii.
sabah.
yakarız.
Her sabah yakıyoruz.
Siz takıntılarınızı sayıyorsunuz ama benim şu anki takıntım Hazal Kaya oldu. Hazal ne yaptıysan
Çok.
Evet.
O kadar güzel gözüküyorsun ki gözleri, hani derler ya kadın erkeğin yansımasıdır.
Yüzü parlıyor. Evet.
Belli ki evde de çok mutlu.
Evet.
Ya o mutluluk yüzüne de yansımış. Yüzü ışıl ışıl parlıyor. Bayıldım ben Hazal Kaya'ya.
Evet. Öyle bir banka reklamı vardı ya, evdeki huzur mutluluk budur diye.
Evet.
Çok güzel yapışıyor ona.
O mutluluk yüzünde.
Elbise çok iyi. Elbisenin rengi çok iyi. Neon, neon bir renk.
Alnının parlaklığı çok güzel.
Yok, yani bütünüyle harika
Boydan fotoğrafları da
Evet.
gözüküyor.
Saçı, makyajı derken işte aksesuarları falan.
vardı.
Hazal, bunun sırrı ne lütfen bize söyle.
İşte bizim yani ülkemizde görmek istediğimiz, idealize ettiğimiz güçlü kadın profili. Biri yanımda oturuyor, ikisi karşımda, biri de şu an ortamızda.
Evet. Ay ne kadar güzel ya. Ne kadar.